Yaz arası bitti ve sonunda yeniden yarış haftasındayız. Aranın son haftasında da haberler hız kesmedi ve yine haftanın öne çıkan haberlerine birlikte bakacağız. Haberlere geçmeden önce videoya yorum ve beğeni desteği vermeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman hazırsanız haftalık başlıyor. İlk haber Mercedes cephesinden geliyor. Son haftalarda alışkın olduğumuz gibi yine pilot kadrosuyla ilgili. Mercedes iki bin yirmi altı kadrosunu henüz açıklamamış olmasına rağmen bu durumun herhangi bir sorun ya da mevcut sürücülere yönelik şüphe anlamına gelmediğini vurguladı. Brackley merkezli ekip sezon boyunca Max Verstappen'in geleceğini yakından takip etmişti. dört kez dünya şampiyonu Hollandalı pilot sürekli olarak Mercedes'e geçişle anılsa da yaz arasından önce Red Bull'da kalacağını net bir şekilde duyurdu. Buna rağmen Mercedes gelecek sezon için kadrosunu hala resmileştirmedi. Padokta hakim olan beklenti George Russell ve genç yetenek Kimi Antonelli'nin takımda kalacağı yönünde. Toto Wolff daha önce pilot pazarındaki tüm ihtimalleri değerlendirdiklerini belirtmiş ancak kesin karar konusunda aceleci davranmamıştı. Takımın iletişim direktörü Bradley Lord konuyla ilgili yaptığı açıklamada henüz bir duyuru yapılmaması ortada sorun olduğu anlamına gelmez dedi. Lord bu tür kararların katı bir takvime bağlı olmadığını ve resmi açıklamanın doğru zamanda yapılacağını ifade etti. Mercedes cephesi amaçlarının iki bin yirmi altıda Russell ve Antonelli ile devam etmek olduğunu yineleyerek resmi duyurunun yalnızca zaman meselesi olduğunu belirtti. Ve artık Mercedes için bu ihtimal dışında başka bir senaryo olması da zor görünüyor diyebiliriz. Son çıkan söylentilere göre Cadillac'ın kadrosu netleşti, duyuru yakında yapılacak. Videonun bu noktasında araya girmem gerekiyor çünkü tam videoyu montajladığım sırada Cadillac'tan resmi duyuru geldi. Valtteri Bottas ve Sergio Perez resmen iki bin yirmi altı yılında Cadillac'ta takım arkadaşı olacak. Detaylar için devam edebiliriz. Böylece takım Bottas ve Perez'den oluşan, toplamda beş yüzden fazla Grand Prix startı ve on altı yarış galibiyeti bulunan deneyimli bir kadroya yatırım yapmış olacak. Bottas ve Perez'in bu yıl içinde takıma alışma sürecine girmeleri planlanıyor. Ferrari aracıyla yapılacak test, Ferrari ile yapılan güç ünitesi anlaşması devreye girmeden önce Amerikalı ekibin hem teknik hazırlık yapmasına hem de iki deneyimli pilotun ekiple uyum sağlamasına imkan tanıyacak. Böylece Cadillac, grid'i yeniden on bir takıma çıkaracak yeni döneme güçlü bir başlangıç yapmayı hedefliyor. Kanadalı eski dünya şampiyonu Jacques Villeneuve enteresan bir demeç verdi. Villeneuve, Max Verstappen'in günümüz Formula birinde elde ettiği başarıların geçmişteki kadar büyük bir anlam taşımadığını savundu. Villeneuve'e göre Red Bull pilotu Senna ve Prost'un dönemindeki efsanevi isimlerle kıyaslandığında tarihin en iyileri arasında gösterilemez. iki bin on beşte Toro Rosso ile başladığı kariyerinde iki yüz yarışı geride bırakan ve şu ana kadar altmış dört galibiyetle dört dünya şampiyonluğu kazanan Verstappen, modern çağın en baskın pilotu olarak görülüyor. Ancak Villeneuve Racing News'e verdiği demeçte Senna ve Prost'un döneminde Verstappen kalibresinde aynı anda beş pilot vardı. Bugünse yalnızca bir Max var, geri kalanlar iyi ama olağanüstü değil ifadesini kullandı. Villeneuve, Verstappen'in gerçek bir yarışçı doğasına sahip olduğunu kabul ederken bu özelliğin günümüzde onu rakiplerinden ayıran en büyük faktör olduğunu söyledi. Yine de Kanadalı eski şampiyon, Hollandalı pilot için Senna Prost döneminde yarışsaydı bugünkü kadar baskın olmayacağını, çünkü o yıllarda gridde daha fazla üst düzey yetenek bulunduğunu sözlerine ekledi. Açıkçası Villeneuve'ün bu yorumlarına hiç katılmadığımı belirterek sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Lewis Hamilton'ın Ferrari transferi hakkında eski çalışanlardan yorumlar gelmeye devam ediyor. Eski Ferrari pilotu Arturo Merzario, Lewis Hamilton'ın Maranello transferini tamamen ticari bir operasyon olarak değerlendirdi. Merzario'ya göre Ferrari çalışanlarının büyük çoğunluğu, yani yaklaşık yüzde doksanı bu kararı desteklemedi. Mercedes'te on iki yılda altı dünya şampiyonluğu kazandıktan sonra iki bin yirmi beş sezonunda Ferrari'ye katılan Hamilton, beklentilerin aksine şu ana kadar podyuma çıkamadı ve şampiyonada altıncı sırada yer alıyor. Son olarak Macaristan Grand Prix sıralama turlarında on ikinci sırada yer alan Hamilton, takım arkadaşı Charles Leclerc'in pole pozisyonu elde etmesi sonrası kendisini işe yaramaz olarak tanımlamış ve Ferrari'nin pilotunu değiştirmesi gerektiğini dile getirmişti. Merzario, bir pilot ekibin parçası olduğunu hissetmezse motivasyonunu kaybeder. Ne kadar zaman kazansanız da üçüncü olmaktan öteye gidemezsiniz. Bunun anlamı yok, dedi. Yine de Hamilton'ın doğru fırsatı beklediğini, ayrılmak isterse kolayca başka bir takım bulabileceğini ifade etti. Öte yandan Leclerc'in de hala şampiyon olabileceğini kanıtlama zorunluluğu olduğunu vurguladı. Amerikan otomotiv devi Ford, iki bin yirmi altıda Formula bire geri dönüşü öncesinde Red Bull'la yaptığı ortaklığı genişlettiğini açıkladı. Şirket iki bin yirmi üçte Red Bull'la güç ünitesi geliştirme konusunda anlaşma imzalamıştı ancak artık projedeki katkısının sadece batarya ve elektrik bileşenleriyle sınırlı kalmayacağını duyurdu. Ford Global Direktörü Mark Rushbrook, Motorsport'a yaptığı açıklamada elektrifikasyon sürecinde batarya hücre kimyası, motorlar, inverterlar ve kalibrasyon gibi alanlarda öğrenim kazanmayı amaçladıklarını belirtti. Bunun yanında yakıt verimliliğinin optimize edilmesi üzerinde de çalıştıklarını söyledi. Red Bull'un kendi motorunu üretmeye başlaması ve Christian Horner, Adrian Newey, Jonathan Wheatley gibi önemli isimlerin ayrılmasıyla takımın büyük bir dönüşüm içinde olduğunu vurgulayan Rushbrook, bu süreçte Ford'un rolünün daha da genişlediğini kaydetti. Rushbrook, başlangıçta içten yanmalı motorlara fazla odaklanmadıklarını ancak artık bu alanda da deneyim kazanmayı hedeflediklerini açıkladı. Ford'un parça üretiminden operasyonel sürece kadar aracın neredeyse tüm bölümlerinde yer almaya başladığını belirten yönetici, iki bin yirmi altı sezonu yaklaşırken Amerikan üreticisinin Red Bull projesindeki katkısının giderek daha kritik bir hale geldiğini söyledi. Bu ortaklıkla beraber kritik bir döneme giren Red Bull, Ford'la tekrar başarıyı yakalayabilecek mi? Bekleyerek göreceğiz. Cadillac'la beraber on bir takıma çıkacak olan F bir gridi eski bir ismin dönüşüyle on iki takıma çıkabilir. Son çıkan haberlere göre Caterham'ın Formula bire geri dönmesi için somut adımlar atılıyor. Henüz yirmi dört yaşında olan Kuveytli girişimci Saad Kasis Muhammed, kendi yatırım şirketi S K M Capital üzerinden iki bin yirmi yedi sezonunda markayı gride döndürmeyi hedefliyor. Forbes'un iki bin yirmi beş baharında onu Afrika'da sosyal etki kategorisinde en etkili gençlerden biri olarak göstermesi dikkatleri genç yatırımcıya çevirmişti. Planlara göre S K M Racing adıyla yarışacak takım için ilk üç yıl içinde yaklaşık iki yüz seksen milyon euro yatırım yapılacak. Şirket şimdiden Silverstone'daki teknik merkezlerden birini kiraladı ve iki bin yirmi altının başında F I A'ya resmi başvurusunu yapmayı planlıyor. İlk şasinin iki bin yirmi altının üçüncü çeyreğinde hazır olması, ardından iki bin yirmi yedide pistte yer alması hedefleniyor. S K M Capital'in yönetici ortağı Marcin Graham, Formula birin bütçe sınırlarıyla cazip bir yatırım alanı olduğunu belirterek iki farklı güç ünitesi üreticisiyle uzun vadeli motor tedarik ve teknoloji ortaklığı görüşmeleri yürüttüklerini açıkladı.
Graham, doğru motor, doğru teknoloji ve güçlü bir kurumsal yönetimle başarı mutlaka gelecektir ifadelerini kullandı. Bu atılan somut adımlarla beraber on iki araç yirmi dört pilotu yeniden görme ihtimalimiz oldukça yüksek görünüyor. Formula bir C E O'su Stefano Domenicali iki bin yirmi altı sezonu ile ilgili açıklamalarda bulundu. Gelecek yılla birlikte yürürlüğe girecek teknik düzenlemeler hakkındaki sürücü eleştirilerinin aslında taktiksel amaçlar taşıdığını söyledi. F bir şasi tasarımlarından güç ünitelerine kadar uzanan köklü değişimlerle tarihin en büyük dönüşümlerinden birine hazırlanıyor. Bu yeni dönemde araçlar henüz sadece simülatörlerde test edildi ve pilotlardan gelen ilk yorumlar pek olumlu olmadı. Ancak Domenicali, The Race F bir podcast'ine yaptığı açıklamada bu eleştirilerin gerçek kaygılardan çok stratejik hamleler olduğunu savundu. Birçok takım ve sürücü farklı hedeflerle bu oyunu oynuyor. Söyledikleri şeyler öne sürdükleri gerekçelerle birebir örtüşmüyor ifadelerini kullandı. Domenicali'ye göre düzenlemeler hala gelişim sürecinde. F I A, takımlar ve sürücülerle yapılan görüşmeler sonucunda yılın başında gündeme gelen sorunların büyük ölçüde ortadan kalktığını belirten F bir C E O'su, başlangıçta dile getirilen daha az güç, daha düşük performans eleştirilerinin bugün geçerliliğini yitirdiğini söyledi. iki bin yirmi altıda neler olacağı hala bizim için soru işaretinden öteye geçemiyor. Umuyoruz ki araçlar birbirine yakın, rekabette en üst seviyede olur. Ve birkaç haftadır gelmeyen o bölüme geliyoruz. Helmut Marko köşesi. Red Bull'un motor sporları danışmanı Helmut Marko, Yuki Tsunoda'nın geleceğiyle ilgili kararın yaz arasından sonra verileceğini açıkladı. Japon pilot iki bin yirmi beş sezonunun üçüncü yarışından önce Liam Lawson'ın yerine Red Bull koltuğunu devralmıştı. Ancak o tarihten bu yana istikrarlı bir performans sergilemekte zorlandı. Şimdiye kadar yalnızca üç yarışta puan alabilen Tsunoda, son yedi yarışta ise puan barajının dışında kaldı. Yani aslında istikrarlıydı ancak bu istikrar negatif bir anlamdaydı. Max Verstappen'in Red Bull'da geleceği iki bin yirmi sekize kadar garanti altına alınmışken Tsunoda'nın durumu belirsizliğini koruyor. Marko, pilot değerlendirmemizi yaz arasından sonra yaparız. Henüz hiçbir karar verilmiş değil diyerek kapının hala açık olduğunu vurguladı. Red Bull uzun süredir Verstappen'e ayak uydurabilecek bir takım arkadaşı bulmakta zorlanıyor. Tsunoda ise kendini geliştirdiğini, özellikle Verstappen'den çok şey öğrendiğini ve yarıştan yarışa daha güçlü hale geldiğini ifade etti. Silverstone sonrası Christian Horner'ın görevden alınmasıyla Red Bull'un başına R B patronu Laurent Mekies geçmişti. Daha önce Tsunoda ile R B'de birlikte çalışan Mekies'in Red Bull'a gelmesi Marko'ya göre Japon pilot üzerinde olumlu bir etki yarattı. Marko, özellikle sıralama turlarında ilerleme görüyoruz. Mekies farklı bir atmosfer yarattı. Bu da Red Bull'un uzun zamandır istediği bir şeydi diyerek Tsunoda'nın gelişim sürecini destekledi. Peki sizin bu noktada Red Bull'a tavsiyeniz ne olurdu? Yorumlarda bekliyorum. Evet, geçtiğimiz haftanın en öne çıkan ve ilgi çekici haberleri işte bunlardı. Artık bekleyiş sona erdi ve pazar günü yarış heyecanını tekrar yaşayacağız. Hollanda Grand Prix ile ilgili tahminlerinizi ve haberlerle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.